Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum? Bugün sizlerle birlikte Custom Club oynuyoruz. Bugün Custom Club'da arabalar aramaya çalışacağız. Yeni etkinlikler gelmiş. İlk defa çekiyorum Custom Club. Eğer istiyorsanız daha fazla Custom Club videosu kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar adımı yazayım, bak yeni var. Adım ya kanalımızın adını koyalım. Acaba emoji oluyor mu? Hemen deneyelim. Olmuyor, neyse. Arkadaşlar yeni etkinlik gelmiş. Ben ikisini oynadım bakın. En iyi arabaları beleş açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunları açtım bu ikisini. Nasıl derseniz şimdi göreceksiniz. Bakın normalde bunlar açık değil. Şu düğmeye basıyorsunuz, bakın açık değil ya, buna bas. Bakın burada yaşlar var. Şu üçünü kazandım çünkü eğer videoda kazansaydım hepsini çok uzun sürerdi. İki tane bıraktım. İkisini biz kazanacağız. Şimdi B M W ile oynayak. Oo, bak, oo Mercedes'e bakın. Uf uf uf. Çekil lan. Bakayım arkamda. Arkadaşlar çok kolay ya. Kazanırız. Arkadaşlar drift modunu açalım mı? Drift modunu açalım, kaza yapacağız. Açtık. Oğlum. Allah, bence kapatalım. Bence kapatalım. Uf. Nasıl güzeldi. Ama bütün şeyi kapatırsak o kadar drift yaparız. Bunları kapatak daha iyi. Bence içten sürelim. Adama avans verdik. Bunlar kadar işe yaramadı gibi. Adama avans verdik. Hala da yok. Neredesin? Arkadaşlar e, kazandıktan sonra multiplayer'e gireriz. Belki. İlk test ederiz arabayı. Uf. Vıtıdın vıtıdın vıtıdın. Arkadaşlar Zapti Osmanlı oyununu bilmeyenler için oynayınca göreceksiniz. Arkadaşlar oynayacağım, çekeceğim ama bu oyundan sonra. Hadi buradan gel. Bu oyundan sonra çekeceğim arkadaşlar. Ne oldu? Ah, ne oldu? Yoksa ya şeyini geçtim mi? Şeyini mi geçtim ben? Adam geldi ya. Yok ya, geçmedik galiba. Bas. Yani geçtik mi?
Arkadaşlar yarış yerine geçtik. Kesinlikle. Şu asalata bak. Bas. Oğlum ya. Ben niye oradan gittim ki? Ters gidiyoruz yani. Adam. Ana geçmemişiz. Adam geçti, gördünüz mü? Tam düşte geç. Şurada tam gösteriyor. Yetişemem, daha bitmiş. Sans gördünüz mü arkadaşlar? Kesin bitirdi ama bakalım. Bitirdi yani. Gördünüz mü ya? Oğlum. Bitirmişti ya. Ben niye oradan geçtim ki? Öf. Oğlum al al. Kaza da yaptık. Mükemmel ya. Oyun mu bozuldu? Ay yetiştik. Vallahi yetiştik. Oğlum senin ben Doblo'ya. Hayır, bir Doblo'ya çarptığım için kaybedemem. Ya bir çekil. Nisan. Oğlum. Senin var ya ben. Oğlum önümden çekil lan. Çekil lan. Aa orada mı? Nerede lan? Oyunu mu bozduk lan biz? Geçtim bakalım. Hı. Bas bas. Vın yap vın. Bakayım geliyor mu? Ayşe ben videoyu durdurayım, burayı geçince size geri döneyim. Arkadaşlar kazandım. Ben niye uzun süre demiştim bakın. Her şeyde dört G kazanmamız lazım. Bu yüzden uzun süre dedim. Şimdi üç G daha kazanmamız lazım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ya Nissan toplumun arkasında duymak yerine niye sollamıyorsun lan? Mal. <laughs> Arkadaşlar şimdi bas, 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 bas. Evet arkadaşlar basıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Oh, nasıl solluyorum görüyor musunuz? Ben proyum işte arkadaşlar. Böyle var prolar nadir bulunur. Arkadan da şarkı açsak çok iyi olur da. Telifli şarkıların ne olduğunu bilmiyorum.
Yorumlara yazarsanız bileyim. Tabii. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, bas. Bas baba bas bas. Kas baba kas kas. Bas. Vın dın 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 vın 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 vın. Bizde fren yoktur. Arkadaşlar bizde fren yoktur kardeş. Bas. Vın vın bas. Vın au. Bak fren yok dedim. Çarpacağız ama o freni kullanmayacağız. Ne acaba? Au! Acaba çok kötüymüş. Acaba yenileceğiz galiba. Yenileceğiz. Sonda mı oldu? Lan ne oldu? Adam önde mi? Adam önde. Adam önde. Hayır. Ya ooo. Ben kazanıp geliyorum arkadaşlar. Geçtim arkadaşlar, şimdi üçüncü bölümdeyiz. Bu sefer de bunu geçeceğiz, bakalım nasıl olacak. Bas bak. Bas acaba? Oo, yakı önden başlatmış. Oyuna bak sen. Şimdi görürsün. Evet arkadaşlar, mükemmel şeyim benim araba. Benden üstün yoktur. Kesinlikle yoktur yani. Benden üstün. Şimdi vın vın. Ya çarpma aga ya. Vın. Oğlum çarpmadım. Çarpmadım. Gel buraya, gel gel. Çekil lan önümden. Çekil önümden. Çekil önümden. Adam oradan bana. Ne oldu, arkada mı kaldı? Hayır. Hmm. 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 Allah. Hmm, çok fena sürüyor sana. Orada dıştan sürüyor. Yok yok şimdi. Bas aga bas. Tabii Mercedes mi Nissan mı hızlı gider? Bence Mercedes işte Nissan mı? Ama Nissan. Bilmiyorum neyse, siz seçin. Sizce hangisi hızlı gider? Peki B M W'ci misiniz yoksa Mercedes'ci mi? Ben B M W'ci. Arkadaşlar şimdi üçü de yaptık, dördüncüyü yapacağız. Aa, dördüncü de daha az önde bu yaptı. Niye? Daha mı zor olmuş? Bizim için zor diye bir şey olmaz.
Bu arada galiba daha hızlı yani daha zor. Yok biz işlemez. Baksana bizim hızımız. Bak aramızda on beş kilometre. Hızlı artıyor kilometre farkı. Hızlar düşecek. Yavaşla adamım. Yandan gitti. Ben de arkama bakıyorum. Hayırdır lan sen? Kim geçiyorsun adamım ya? Tozumu dumanımı yok. Hmm. Hmm. Oyun sayıyor mu arkadaşlar? Sayıyor. Bayağı. Bence güzel oyun. Tabii ama siz böyle kategori oyunları mı seviyorsunuz yani? Böyle sollamayı mı? Yoksa böyle açık dünya? Bunda açık dünya da var işte. Bu oyundan bu var ama açık dünya işte. Ama üstten de sonra falan var. Anlattığımı anlam... Ay anlattığımı anlamayan olabilir. Uf, Nissan'a daldık. Önemli değil. Ya almıyorum ablacığım. Bakalım Nissan'a. Uf. Bu da güzel ha. Şimdi de B M W için. Zaten ben bunun içini açacaktım. Önceki arabaların bize geleceğini bilmiyordum. Yani olacağı bilmiyordum. Bu arabamız oldu. Bir de para kazanıyorsunuz yani çok karlı bir oyun şu an. Şimdi Nissan'la birlikteyiz. Nissan hiç kötüymüş. Bakalım. B M W neredesin? Bas. Bize işlemez. Oldu. Senden yok bizde kardeş. Ya. Tamam. Aa! Oha! Oha! Ya gidiyor. Gördünüz mü ya? Böyle bir kaza olduk. Bas lan. Bas. Bas bas. Bas onu. Hayırdır lan o. Çek lan sağ. Bir de dörtlüleri yakmış. Bak sen. Paşam. Adam ol lan benim. Tozumu da dumanımı da yok. Hadi. Fark attı. Hadi gelsene. Hadi. Neredesin? B M W diye bir araba var burada. Adam ol benim. Sinirlendim mi adamı? Arabamız çizildiyse üzümleyelim. Bu araba da çizilmişti. Ben vermem kaç. Sen suç. Taş dedin mi? Ya arabam yansaydı patlasaydık.
Şimdi ikinci oynayışımız. Giyiyoruz. Bas lan. Bas. Bas. Bu şu an iki yüz on. Ya hıza bakıyordum. Ya. Neyse. Bas. Oğlum elli kilometre aramızda fark var. Bu ne ya? Geliyorum lan. Bekle bekle. Geliyor. Bekle oğlum. Oğlum bu nasıl? Geliyor mu? Bas. Araba bas lan, adam gidiyor. Aha. Oha, çok hızlı gidiyoruz. Çok hızlı yetiştik yani. Ya hızlı mıyız lan? O mu yavaş? Aha. Yetiştik. Oha, cidden çok yavaş hissediyorsun böyle hızlıyken. O değil, çarp şu an bunda. Eğer emniyet kemerimiz yoksa uçacağız yüz kilometre ötesi. Yani bence çarpalım. yüz kilometre ötesine de sonra yarış kazanırız. Bas. Vallahi bas. Geliyor. Geliyor. Bas. Lan. Aa, ben geçtim işte bu. dört kilometre fark vardı. Çarptığım için, yavaşladığım için. Bas. Ne yapayım, otuz kilometre falan da. Hızlıca geliyoruz iki yüz yetmiş. Hıza çıktık mı? O yüzden sıkıntı yok. Geliyorum lan. Beni bekle. Şimdi görürsün. Öyle hızlıyım ki. Ha bak. Gördünüz mü? Hemen geliyorum. Aha. Geldim lan. Oğlum çok sıkıntı ya. Sürmek. Biraz hızlıyım, çarptım da. Sıfır hıza iniyorum. Adam beni geçiyor. Bas ya. Bayağı fark açar. Çarpsak bile yetişemez. Ay. Hemen hemen bas. Hemen. Hemen. Yetişemez. Yani tabii. Yetişemez. Yetişemez. Zaten evet. Arkadaşlar bakın şimdiden bile video on beş dakika oldu ve biz arabaları inceleyeceğiz. Neyse. İnceleriz. Biraz uzun olur. Sıkıntı değil.
Bas. Of of. Sürenler kötü arkadaşlar. Yoksa mesela B M W'yi ben geçemem. Bak çarpıyor gerizekalı. Yani bence eğer custom clup oynuyorsanız ve şu an sildiyseniz bir daha yükleyin, sıkıldıysanız yükleyin. Bu arabaları alın, silin. Hesabınızı kaydedin. Kaydetme var mı bilmiyorum ama. İşte bir şekilde yapın. Çünkü arkadaşlar yani bu arabalar kaçıracak gibi değil. Millet hava atarsın. Bunlar mesela oyundan gider mi mesela etkinlikten sonra bilmiyorum. Ne güzel arabanız olur. Beleş. Bir de para da geliyor. Para geliyor derken kazandıkça para veriyor. O yüzden de hem zengin. Ben, ben altı yüz bin liralık Ferrari alacağım. altı yüz bin liram olsun. Of. Geldi. En sevdiğim araba B M W. Geldi B M W. Bak dört yüz on dokuz binim var. Gördünüz mü? Of, en sondaki arabaydı. Bakın en başa dönüyor. Oyun size en sondaki arabayı veriyor. Düşünün. Bir de modifiyeli lan. Bu ne? Bu fark etmez ki. Tek şu. Bu mu bilmiyorum. Ellemiyor bence iyi. Mod ne şeyli ya. Lan git. Hı. Bence bir tane de B M W'li. Ne oynayak? Nine offline. Bir tane tek başımıza şey oynayak bakalım. Boş böyle. Haydi. Şimdi aha uf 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 uf. Arabaya bak. Uf, İçi de güzelmiş. Drift mi attı o? Drift açık çünkü. Hepsini kapat, hepsini. Oğlum, oğlum. Drift atmak da maliyet. Of, beceri ister. Bizde var mı? Şimdi göreceğiz. Evet. Yok. Ne oğlum bu ne?
Oğlum. Drift'i kapat. Basak. Hala düz yol. Da basalım bir. Tamam kanka. Ya bu ne bu ne Allah aşkına gelme ya. Ha buraya tıkladım. Tek trafik. Trafik. Gazlamak için yerler bunlar var. İşte trafik ses. Buna yedik mi? Bunu bilmiyorum çünkü. Bak bunlar ne varmış? Ha, burada aynı. Haydi la siz beni çarpsınız. Burada ben var. Araba hassasiyet ödeyemez. Oğlum bu ne trafiği? Çarptım mı? Aha. Ne gençler, video bu kadardı. Sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, öbür videoda hem multiplayer gireriz hem de F A'yı alırız. F A'yı da şu arkadaşlar. Bak bunların hepsi bu etkinlikten. Şu arkadaşlar F A'yı bak. Aha. Şu tekerleğe bakmayın, bunlar değişti çok jantları. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.